Arkadaşlar pikniğe geldik. Hiç Furkan biniyor, ben bindim.
Tamam.
İnce adı.
Hadi bakalım.
Bir fotoğraf.
Furkan Bey'imizi at kaçırdı.
Anne abla arkasından yürüsen bir şey olur mu?
Arkasına geçme.
Yanından yürü öyle, yanından yürü.
Yanından yürüsen?
Şu lastiklerin o tarafa geç.
Ha. Ben de bindim az önce. Part ikide.
Hatta şöyle
Furkan kıvırtıyor ha.
Ablacığım.
Dikkatli ol, kıvırtıyor.
Ablacığım seni seviyorum. Minik minik seviyorum.
Kıvırtıyor çünkü.
Ablacığım, ablacığım.
Furkan çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Kıvırtıyor. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Çok kıvırtma lütfen.
Ablacığım video çekmeseydim bilmezdim.
Video çektiği için biniyormuş.
Ablacığım, ablacığım anne gidelim.
YouTube, ben YouTube kanalıma kaydediyorum.
Ablacığım. Anne gidelim bazen de beni buraya demesin ya. Bilirim, gider misin?
Koşturur musun abla bir kere?
Abla.
Hı. Ben birinci tur çekeceğim, ikinci tur.
Dik dur, dik dur. Bir tur daha binecek mi?
Hem de ne
Anne üç tur olmaz, beni üç tur bindirmedin.
Dur, sen de iki tur bin.
Biniyorlar. Furkan orada. Neredesin?
Vallahi savaş çıkar. Nerede vallahi çıkar. Ayşe gel bir bak bakayım şuna kaybetmiş mi?